Tatlım, neden bana bakmıyorsun? Eğer böyle ağlamaya devam edersen annecin de ağlar. Neden bir şey yemeden buraya geldin? Seni böyle görünce ben de hiçbir şey yiyemedim. Annen de mi ağlasın istiyorsun? Eğer böyle davranırsan ben kendimi nasıl iyi hissederim?
Ben de çok kötü hissediyorum. Kimse bana ilgi göstermiyor, kimse beni düşünmüyor. Babam ikide bir Ichcha'ya iltifat ediyor. Onunla ilgileniyor. Sadece Ichcha'ya sorular soruyor. Babam bir kez bile okulumun nasıl gittiğini sormadı bana. İkide bir Ichcha, Ichcha, Ichcha diyor. Her şeyde Ichcha. Ichcha her şeyden daha önemli. Bense onun gözünde bir hiç oldum.
Tapasya kızım, eğer bana bakmazsan nasıl konuşacağız? Babacığın senden özür diliyor çünkü çok üzgün. Babacığını affedecek misin? Benim kızım bana çok mu kızmış? Gel. Tamam, geçti, geçti kızım. Hı? Annenin ve babanın dünyada en sevdiği kişi sensin. Hı? Şimdi beni güzelce dinle kızım, tamam mı? Sen güçlü bir kızsın. Tamam. Bundan sonra ne istersen o olur. Tamam mı? Ama bana şunu söyle. Bugüne kadar hep senin yanında oldum. Hep seni sevdim. Bugüne kadar sen ne istedin de ben sana almadım kızım? Söylesene. Hep senin istediğin şeyleri yapmadım mı? Bak kızım, senin benden isteyip de alamadığın bir şey oldu mu hiç? Seni çok sevmesem, seninle ilgilenmesem, istediğin her şeyi yapar mıyım? Eğer babacığın senin çok yakın bir arkadaşına biraz sevgi göstermişse bunda ne kötülük olabilir canım? Ichcha senin arkadaşın değil mi? Bak, sen kendini kötü hissettiğinde yanında annen ve büyük annen var. Ama Ichcha'nın annesinden başka kimsesi yok hayatım. Onun bir sorunu olduğunda biz ona yardımcı olmalıyız. Bu yüzden ben onunla ilgileniyorum. Bu yüzden ikinizi aynı yere koyuyorum. Hı? O senin arkadaşın değil mi?
O zaman onun bir sorunu olduğunda sen de ona yardımcı ol. Ben Ichcha'yla seni nasıl ayırabilirim ki hayatım? Hadi bakalım. Artık ağlama canım. Baban seni seviyor. Baban seni çok ama çok seviyor benim güzel kızım. Hı?
<laughs> Ama çok korktum babacığım.
Canım kızım.
Beni artık sevmiyorsun sandım. Seni ve annemi çok seviyorum.
Tatlım, neden sinirlendiğini biliyorum. Ama zaten her gün senin sevdiğin yemekler pişiyor. Bugün de Ichcha'nın sevdiği yemekler pişsin. Ne olacak sırf bu yüzden? Anneciğine sinirlenmemelisin kızım.
Özür dilerim anne. Özür dilerim baba. <laughs>
Ağlama kızım. Gidip yemeğine bakalım. Sana bir şey söyleyeceğim. Yarın senin için bir parti düzenliyorum.
Ne güzel değil mi?
Yarın bütün arkadaşlarını konağa davet edebilirsin. Yarın sen ne istersen o yapılmış olacak.
Teşekkür ederim anne. Teşekkür ederim baba.
Hı.
Hadi şimdi yemek yeme zamanı, hadi.
Hı hı. Hatta babacığın da seninle gelip yemek yiyecek. Hı? Hadi bakalım. Hadi.
Sameş, Nini, Akash, İbba, Apadar.
Görüyor musun Taklu? Ichcha bizi çoktan unutmuş bile. Biz de özleyip Ichcha'nın yanına gidelim diyoruz. Demek ki artık bize gerek yok.
Nasıl oynadım ama? Siz de hemen inandınız tabii. Sen onu yapar yapmaz ben sizin olduğunuzu anladım zaten. Sizi çok seviyorum.
Öyle mi? Arkadaş olarak mı seviyorsun ha? Söyle bakalım nasıl görünüyoruz?
Evet, size kaç puan verebilirim? Sanırım iki tane sıfır sizi idare eder.
Hadi ama.
Yok artık Ichcha.
Ama başıma bir çiçek takarsan size tam yüz puan veririm.
<laughs>
Buyur. Bu senin için Ichcha.
Ichcha, biz buraya seni tebrik etmek için geldik.
Bunun için ne diyorduk ha? Bravo.
Ha evet.
Evet, bravo Ichcha. Seni tebrik ediyoruz. Aramızdan biri nihayet bizi gururlandırdı. Aferin sana Ichcha.
Siz nereden biliyorsunuz?
Rahat ol Ichcha. Biz seninle ilgili tüm haberleri takip ediyoruz.
Anladım. Bana söyleyin bakalım. Cookie nerede? O niye gelmedi?
O Anjum Nine ile beraber hastaneye gitti. Bacağı için röntgen çektirmeye gitti.
Biz ona ne diyorduk ha? Ha evet. Poz vermeye gitti.
Ha.
Ama tedavisi için de para gerekiyormuş.
Benim paralarım var. Annem için de ama paraları birleştirip Cookie için kullanabiliriz, değil mi?
Ichcha. Sen gerçekten de çok iyi bir arkadaşsın.
Sizin ev buraya yakın değil miydi? Senin o kız arkadaşını çağırsana buraya. Onunla konuşmadan buradan gitmek istemiyorum.
O şu an ödevlerini yapıyor. O benden büyük bir sınıfta olduğu için onun çok ödevi oluyor. Siz bir daha buraya geldiğinizde onu çağırırım.
Anlaştık o zaman. Hadi gidelim.
Evet hadi gidelim o zaman. Güle güle.
Güle güle Ichcha.
Güle güle.
Kendine iyi bak hadi.
Hadi.
Bu kadar elbise içinden hangisini seçeceğim ben?
Akşamki parti için bunu giyebilirsin.
Teşekkür ederim anne.
Bir şey değil.
Teşekkür ederim büyük anne.
Canım, canım. Bu elbiseyi giyince benim kızım prensesler gibi olacak.
Evet, bu çok güzel.
Tapu, şimdi sen giyin, ben elimi yüzümü yıkayıp gelene kadar da hazır ol, tamam mı?
Tapu, hala bana kızgın mısın? Özür dilerim, affeder misin? Lütfen. Ama eğer konuşmak istemiyorsan da karşına çıkmam.
Sorun yok. Babamla konuştum.
Bugün parti veriyormuşsun.
Tapu tatlım, hadi çabuk hazırlan.
Hey seni fare. Biz konuştuktan sonra gelirsin. Tapu parti için hazırlanıyor şimdi. Bugün her şey onun istediği gibi olacak. Ve Tapu'nun istediği bütün yemekler yapılacak.
Senin adına çok sevindim Tapu. Elbiseyle beraber güzel olacaksın.
Elbiseyle beraber güzel olacakmış. Bizim Tapu'muz her zaman güzel.
Okuldakiler de buraya gelecek değil mi? Hep beraber oynayıp çok güzel zaman geçireceğiz. Tapu, ben de gidip hazırlanayım.
Hey! Ne hazırlanması? Sen partiye falan gelmiyorsun. Sadece sınıfındaki arkadaşlar olacak.
Aa, evet Ichcha, sen partiye gelme. Ben kendi arkadaşlarımla oynamak istiyorum. Seni partimde istemiyorum. Yoksa arkadaşlarım seni görünce gülmeye başlar. Seninle dalga geçerler. Seni partimde istemiyorum. Sen bu partiye uygun değilsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.